Kutlu Nikâh. Kabe'deki kura hadisesi yaşandığında Abdullah genç ve yakışıklı bir delikanlıydı. Onunla evlenmek isteyen pek çok kız vardı. Ancak babası onu her yönüyle kendisine denk bir kızla evlendirmek istiyordu. Zühreoğullarının reisi Vehb'in yanına gelerek kızı Amine'ye talip olduklarını söyledi. Amine hem güzellik hem ahlak hem de soy itibariyle Kureyş kızlarının en üstünüydü. Abdülmuttalip Vehb'in kızını oğlu Abdullah'a isteyince Vehb şöyle dedi. Ey amcam oğlu, biz bu teklifi sizden önce aldık. Amine'nin annesi bir rüya görmüş. Anlattığına göre evimize bir nur girmiş, aydınlığı yeri ve gökleri tutmuş. Ben de bu gece rüyamda dedemiz İbrahim peygamberi gördüm. Bana, Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah'la kızın Amine'nin nikahlarını ben kıydım. Sen de bunu kabul et, dedi. Bugün sabahtan beri bu rüyanın tesiri altındaydım. Acaba ne zaman gelecekler diye merak ediyordum. Bu kutlu sözler üzerine Allahü Ekber, Allahü Ekber diye tekbir getiren Abdülmuttalib'in sevincine diyecek yoktu. Çok geçmeden Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah'la Vehb'in kızı Amine'nin nikahı kıyılarak yeni bir yuva kurulmuş oldu. Düğünden kısa bir süre sonra Abdullah'ın alnındaki nur Amine'ye geçti. Demek ki kutlu anne artık Efendimiz'e hamileydi. Ticaretle uğraşan Abdullah bu sıralarda bir kafileyle birlikte Şam tarafına gitmişti. Dönerken Medine'de hastalanınca yola devam edemedi. Bunun üzerine kervandakiler Abdullah'ı Medine'deki dayılarının yanına bıraktılar. Kervan Mekke'ye gelmiş, Abdullah'ın hastalık haberi Abdülmuttalib'e ulaştırılmıştı. Bunun üzerine Abdülmuttalip büyük oğlu Haris'i derhal Medine'ye gönderdi. Fakat oradan gelen haber daha da acıydı. Hastalığı iyice artan Abdullah vefat etmiş ve Peygamber Efendimiz henüz annesinin karnındayken babasını kaybetmişti. Babası da Nur Muhammed'i göremeden, bir kere kucağına alıp sevemeden bu dünyadan göçüp gitmişti. Bu acı haber sadece Abdülmuttalib'i ve Amine'yi değil, bütün Mekke'yi üzmüştü. Çünkü Abdullah herkes tarafından çok sevilen, dürüst, namuslu ve doğru sözlü biriydi. Üstelik henüz çok gençti. Ama Allah'ın takdiri böyle gerçekleşmişti. Kederli Amine'nin gözyaşı günlerce dinmedi. Genç yaşta kaybettiği kocasının arkasından yana yakıla ağlıyordu. Yemeden içmeden kesildi. Adeta yanan bir mum gibi eridikçe eridi. Onun gözyaşlarını 2 ay sonra dünyaya gelecek olan kutlu oğlu dindirecekti. Ve bu müjdeler onun kulağına fısıldanmaya başlamıştı bile.
Doğuma yakın gördüğü bir rüyada kutlu anneye, "Şüphesiz ki sen ümmetin efendisine hamilesin. Onu dünyaya getirdiğin zaman adını Muhammed koy" denilmiş ve Amine şahit olduğu bu hadiseden çok etkilenmişti. Artık rüyalarını karnında taşıdığı emanet süsler olmuştu.